Fraksiyonel lazer uygulaması özel bir dalga boyu kullanarak cildimizin öncelikle üst kısmını, üst tabakasını kısmen soyarak ve daha sonra cildimizin temel yapı taşı olan, daha derinlerde bulunan cildimizin temel yapı taşları olan kolajen sentezini arttırmayı hedefleyen bir uygulamadır. Uygulama yaklaşık 15-20 dakikalık süren bir uygulamadır. Uygulamadan sonra çok yoğun 2 günlük çok yoğun bir kızarıklık olmaktadır. Kızarıklıktan sonra dökülme süresi de devam etmektedir. Hastalarımızı 2-5 günlük yoğun bir kızarıklık ve dökülme süresi için uyarmaktayız. Uygulamada 4 ana uygulama alanımız vardır. Bunlar ince kırışıklıklar, sivilce izleri, cilt lekeleri ve ciltteki genel olarak sarkma olan hasta gruplarına fraksiyonel lazer uygulamasını tercih etmekteyiz. Uygulamadan ortalama ayda bir defa tekrarla 2-3 seans uygulamayı yapabilmekteyiz.